Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizden gelenler kısmında çok güzel bir soruyla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi hemen soruya geçelim. Şekil birde A B C D E F düzgün altıgen ve bu altıgenin çevrel çemberi verilmiştir. Şekil birdeki mavi bölgeler bulundukları kenar üzerine katlanarak şekil ikideki pembe kapalı bölge elde edilmiştir. A B dört birim olduğuna göre şekil ikideki pembe renk ile boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Bence mükemmel bir soru. Çok güzel ayarlanmış bir soru. Hem katlama var, hem çokgen var işin içerisinde. Hem üçgen kazanımlarını kullanacağız, hem alan var. Mükemmel birçok kazanımı içeren bir soru. Şimdi bakın, öncelikle şunu hatırlayalım. Bir düzgün altıgenin uzun köşegenlerini çizdiğimizde, ki bunlar üç taneyi de hatırlarsanız, merkezden geçiyordular ve bunlar düzgün altıgeni altı eş eşkenar üçgene bölüyordular, değil mi? Burası altmış, burası altmış, burası altmış, hepsi altmış. Yani bunların dört, dört, dört olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın, ben şuradaki alanı bulursam eğer, bu alana ne diyelim? S diyelim. Bakın bu S alanını bulursak eğer, diyorum ki katladığımızda sadece yerleri değişti. Bunların her biri S'tir. Düzgün altıgenin alanından altı tane S'i çıkardık mı sonuca ulaşmış oluruz. Ama önemli olan S'i bulmak. Peki S'i nasıl bulacağız? S dediğimiz şey bence şöyle. Bakın. Öncelikle şurada gördüğünüz altmış derecelik dilimi bulmalıyım. Sonra bu dört birimlik eşkenar üçgenin alanını çıkardığımda S denilen küçük mavi bölgeyi bulurum. E peki e, dilim alanı nasıl bulunuyordu? Tüm alan pi r kare ise pi çarpı dördün karesi açı doğrultusunda orantılıyorduk, değil mi? altmış bölü üç yüz altmış. Yani şöyle düşünün, hayal etmeye çalışın. Burası doksan olsaydı çeyrek diyecektik. Niye? üç yüz altmışın dörtte biri de ondan. E buna da altıda bir diyebiliriz. Bundan ne çıkaracağım? Düzgün e, yani eşkenar üçgenin alanını. Eşkenar üçgenin alanı nasıl bulunuyordu peki arkadaşlar? Bir kenarı A ise diyorduk ki A kare kök üç bölü dörttür. Güzel. Hadi A kare kök üç bölü dördü çıkaralım. dördün karesi çarpı kök üç bölü dördü çıkaracağız. Sonuç ne olacak? Hemen, hemen sonucu yazmak istiyorum. Sonucumuz bakın burası on altı bölü altıdan sekiz pi bölü üç eksi on altı bölü dörtten dört kök üç olarak bulunur. Bu bir kenarda dursun. Bu bizim S'imiz. Tüm e, alandan altı tanesini çıkaracağız. Peki tüm alanı nasıl bulacağız? Yani şuradaki, şuradaki e, düzgün altıgenin alanı şu üçgenlerin alanının altı katı değil mi? Biz burada üçgenin alanını dört kök üç olarak bulduk. O zaman altı tane dört kök üç var elimizde. Ve buradan ne çıkaracağız? Yine altı tane S çıkaracağız. S neydi? sekiz pi bölü üç eksi dört kök üç. Şimdi işlemi eğer düzgün yaparsak sonuca ulaşmış oluruz arkadaşlar. Diyorum ki altı kere dört yirmi dört kök üç buradan gelir. Eksi altı ile dört kök üç çarptığım yirmi dört kök üç de buradan gelir. kırk sekiz kök üç. Ve altı ile üçü sadeleştirirseniz iki çarpı sekiz pi'den on altı pi de buradan gelir. Eksi on altı pi diyebiliriz. Cevabımız kırk sekiz kök üç eksi on altı pi'ymiş. Yani cevabımız Bursa. Ben çok beğendim. Gerçekten A Y T tadında sıralama belirleyecek bir soru olabilir. Tekrar bakmadan çözmeni tavsiye ederim. İyi çalışmalar.